Karbondioksitin insan sağlığı ve çevreye etkileriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Ortamdaki %10 ve daha fazla miktarı bilinç kaybına neden olabilir diyor. Doğru. Vücuttaki sıvıların iyon dengesini sağlar diyor. Beklesin B seçeneği. Fosil yakıtların yanma ürünüdür. Doğru. Atmosferdeki oranının artması sağlık problemlerine yol açar. Doğru. Sera gazlarından biridir ve en önemlisidir. Yine bu da doğru. Demek ki bizden yanlış istiyor. Yanlış B seçeneğidir.
Sodyum elementinin genel özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, sodyum insan yaşamı için oldukça önemli bir metaldir. Tabi bu insan vücudunda metal iyon olarak karşımıza çıkar. Sodyum iyon olarak karşımıza çıkar. Vücutta su dengesini korur. Yine aynı şekilde vücudun içerisindeki suyun pH dengesini ayarlar. Yani vücut sıvılarının nötrlüğünü ayarlar diyebiliriz. Yine vücutta kas ve sinir sistemiyle ilgili yapılarda görev alır. Bitkilerin büyümesinde yine sodyumun önemi büyüktür. Bitkiler için besin kaynağıdır. Toprak ve suda iyon dengesini sağlar. Ama DNA sentezinde sodyum iyonu görev almaz. Doğru seçenek B'dir. Yukarıda bir elementle ilgili 3 tane özellik verilmiş. Bu elementin sembolü soruluyor. Evet, elementimizin özelliklerine bakalım. Tüm metaller içinde en çok kullanılan elementtir. Tabii birçok metal çok kullanılır ama yine de bu bizde bir bilgi uyandırır. Örneğin demiri çok kullanırız, bakırı, kurşunu, kalayı çok kullanırız. Çeliğin ana bileşenidir. Evet, çelik dediğimiz zaman hemen aklımıza geldi. Ana bileşeni demirdir. Çeliğin yapısında demir, karbon, nikel gibi birçok madde bulunur ama ana bileşen demirdir. Hatırlayalım, demir çelik sanayi diyoruz örneğin. Yine vücudumuzda oksijen taşıyan hemoglobinin temel parçası yine demirdir. Demir sayesinde bir kompleks bileşik oluşturulur ve oksijen oksihemoglobin kompleks bileşiğiyle taşınır. Buna göre doğru seçenek D'dir. Aşağıdakilerin hangisi insan sağlığı ve çevre üzerinde zararlı etkileri olan kimyasal maddelerdendir? Maddeleri inceleyelim. Su yaşamamızın kaynağıdır. Suyun insan sağlığına ve çevreye bir zararlı etkisi olmaz, olamaz. Oksijen gazı yine Havada yaklaşık hacimce %20 oranında bulunan, yaşam için önemli olan bir elementtir, gazdır. Yine havada %78 oranında azot gazı vardır. Kalsiyum özellikle kemik gelişiminde önemlidir. Fakat kurşun gibi, kadmiyum gibi, arsenik gibi ağır metaller dediğimiz metaller zamanla vücutta birikerek insan sağlığına zarar verirler. Doğru seçenek D'dir. Doğal kimyasallarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Doğal kimyasallar denince tabiatta kendiliğinden bulunan kimyasallar kastedilir. Örneğin insan vücudunda sodyum iyonu, demir iyonu vardır ve bunlar doğal kimyasaldır. Veya toprakta azot ve fosfor mineralleri vardır. Bunlar doğal kimyasallardır. Yapay denince de bizim sonradan ürettiğimiz, örneğin polivinil klorür polimeri gibi, naylon gibi kimyasallar anlaşılabilir. Doğal kimyasalların hiçbir zararı yoktur denilemez. Bunlar da çok fazlasıyla tüketilirse, örneğin sodyum klorür yani sofra tuzu doğal bir kimyasaldır ama çok fazla alınırsa insanda yüksek tansiyon hastalığına neden olur. Hiçbir zararları yoktur diyemeyiz. Magnezyum eksikliği raşitizm hastalığına neden olur. Evet, raşitizm hastalığı kemik yapısının tam gelişmemesiyle ilgilidir. Burada daha çok kalsiyum, fosfor ve D vitamini eksikliği söz konusudur. Bunlar yeterince vücutta depolanamamıştır. Dolayısıyla magnezyum eksikliği değil, kalsiyum, fosfor ve D vitamini eksikliğinden kaynaklanır. Demir kandaki hemoglobinin yapısında bulunur. Evet, oksijeni kanda oksihemoglobin kompleksi ile taşınması sağlanır ve burada da demir araya girerek bu kompleksin oluşmasına katkı sağlar. Onun için demir eksikliği de kansızlığa sebep olur. Doğru seçenek B'dir. Bilimsel bir dergide yayımlanan habere göre 2050'ye kadar dünyada su talebinin %55 artış göstermesi bekleniyor. Buna karşılık nüfus artışı ve küresel ısınma sebebiyle tatlı su kaynakları giderek azalıyor. Evet, dünyada tatlı su kaynakları, içilebilir su kaynakları giderek tükeniyor. Buna göre yöntemlerinden hangilerinin bu sorunun çözümünde etkili olacağı savunulabilir? Atık suların arıtılarak yeniden kullanılması. Evet, bu iyi bir yöntemdir ki Avrupa ülkelerinde bu uygulanmaktadır. Atık sular çok modern bir şekilde kimyevi işlemlere tabi tutularak neredeyse içme suyu kalitesine getirilmektedir.
Deniz suyundan içme suyu eldesi tatlı su kaynaklarının tükenmesini engelleyecektir. Deniz suyu oldukça çoktur. Bundan içme suyu elde edebilirsek tatlı su kaynaklarımız azalmayacaktır. Yağmur suyunun sifonlarda ve temizlikte kullanılması. Evet, yağmur suyunu direkt arıtmadan içme suyu olarak kullanamayız ama sifonlarda ve temizlikte kullanabiliriz. Yağmur suyu saf suya oldukça yakın bir sudur. Bütün bu alınacak tedbirler ve yöntemler tatlı su kaynaklarının tükenmesini engelleyecektir. Doğru seçenek E'dir.
SO3 gazı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Sistematik adı kükürt trioksittir. Doğru. Suyla birleşerek sülfürik asidi yani H2SO4 oluşturur diyor. H2O artı SO3 H2SO4'tür. Doğru. Asit yağmuruna sebep olan gazlardan biridir diyor. Evet. Yağmur ve SO3 birleşerek yine asit oluştururlar. Doğru. Bu durumda cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir.
Aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? A. Civa, sinir sistemi ve beyin fonksiyonlarının işlevini bozar. Civa ağır metal grubuna girmektedir ve zehirli bir özellik taşımaktadır. Doğru. B. Magnezyum, sinir sistemi ve kas fonksiyonlarının daha verimli işlemesini sağlar. Doğru. C. Demir, hemoglobinin yapısında bulunur. Doğru. D. Sodyum, vücuttaki su dengesini ayarlayarak osmotik basınç olayını düzenler. Doğru. E. Klor, eksikliğinde görme bozukluğu oluşur. Klor, hava veya klor bulaşmış yiyeceklerle vücuda alınan klor zararlı ve kanserojendir. Kısa süreli maruz kalmalarda bile solunum yollarını tahriş etmektedir. E ifadesi yanlıştır. Cevabımız E'dir.
Azot dioksit gazı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Fosil yakıtların yanması sonucu oluşur. Evet, özellikle kömürlerde karbon baskın olan elementtir ama bunun yanında azot ve kükürt de bulunur. Özellikle kalitesiz kömürlerde azot ve kükürt oranı da yüksektir. Bu yakıldığı zaman karbonun oksitleri haricinde azot ve kükürt oksitleri de açığa çıkar. Bu bilgi doğrudur. Azot dioksit zehirli bir gazdır. Şehirlerdeki en önemli kaynağı motorlu taşıtlardır. Evet, motorlu taşıtlarda kullandığımız petrolün içerisinde de azot vardır. Azot bileşenleri vardır ve yanma sonucu azot oksitler oluşur. Doğru seçenek E'dir.
Ahmet öğretmen öğrencilerinden insan sağlığı ve çevre için önemli elementlerle ilgili bilgi vermelerini istemiştir. Buna göre öğrencilerinden hangilerinin verdiği bilgi hatalıdır?
Bartu, sodyum vücut sıvılarında asit-baz dengesinin korunmasında görev alır. Doğru. Kerem, magnezyum kemik ve kas gelişimi için önemlidir. Doğru. Egemen, demir dokulara oksijen taşınmasında görev alan kırmızı kan hücrelerinin üretiminde rol oynar. Doğru. Atakan, klor kalbin çalışmasında ve vücudun su dengesinin korunmasında görev alır. Klor diyoruz zehirli bir maddedir. Vücut içerisinde fazla miktarda toplandığında zehir etkisi oluşturur ve kanserojen özelliğe sahiptir. Atakan'ın verdiği bilgi hatalıdır. Atilla, potasyum kandaki glikoz seviyesinin düzenlenmesinde görev alır. Doğru. Verilen bilgilerden Atakan'ın bilgisi hatalıdır. Cevabımız yalnız Atakan B'dir.
Yukarıdakilerden hangileri magnezyum mineralinin görevleri arasındadır? Evet, magnezyum minerali yani Mg+2 insan vücudu için oldukça önemli bir mineraldir. Birçok organda ve birçok olayda rol alır. Buna göre bakalım. Kalsiyumla birlikte sinir ve kas yapısının düzenlenmesinde magnezyum minerali yol alır. Yine kanın pıhtılaşmasında magnezyum oldukça önemlidir. Fosfor ve kalsiyumla beraber kemik inşası ve kemiklerin korunmasında yine magnezyum minerali önemli bir mineraldir. Doğru seçenek E'dir.